Evet, herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir PUBG videosuyla yine karşınızdayız. Bu bölümde yeni piramit moduna giriyoruz saplama cesimle beraber.
Hazırım dayısı.
Hazır mısın? Yap yapıştır bizi, alıştır yürü.
Çek bayır atlayayım.
Çek bir dakika, şey kolyemi. Tamam. Kolyem açık değilse oynayamayayım arkadaşlar.
Abi iki tane kayış gibi adam iniyor aşağı.
Evet, çatıya indik. Boku indiler. Kimse çatıya inme. Ding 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 ding. Kelle büyüdü. Evet, bir tanesi gitti. Cesim onu indir. İndir onu. Evet, Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Hayırlısıyla şakşakladık adamı. Vektör bulduk. Fukara osturu.
Benim mermi yok abi ya.
Aha, aradığımı buldum. Mermin mi yok?
Sende var mı abi fazla mermi?
Ben düzdeyim baba. <laughs> Ben götümü kurtardım.
Benim alt tarafta bende mermi yok abi.
Bir dakika.
Gördün mü?
Sanki aha. Nereye gidiyorsun deli oldu deli. <laughs> Kaçlandı gitti o tarafa. Aa! Baba! Uçiyle. O nasıl yukarı kalktı? Dırr! Arkadaşlar fukara osturuyla öldüreceğim bunu. Vırt ediyor. Adam ölüyor. Bilmeyen varsa fukara osuru hızlı olur ve çok kötü kokar. Cesim loot yap. Ölmüş kimi 5 el 6 depola. Aşağıda sesin gelmesin.
Geçen oyun 500 tane mermi aldım. 5 tane sıkamadan öldürdüler abi. Zoruma gitti.
<laughs> Boyunda şimdi Nuri dayı olacaktı.
Fazla almayacağım. <laughs>
Ne bileyim ben abi. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar, bir gün hayalini kurduğunuz evliliği gerçekleştiriyorsunuz ve bundan 3 tane çocuğunuz oluyor. Çıkan çocuklar eve kola götürmediğiniz zaman PVC ya da oturma odasındaki televizyona şiş sokuyor. Uf! Mösünü çektim abi. Of.
Son 10 saniye abi.
Of. Of of of.
Yapabilirsin.
Kardeşim şunu aldım. Aldım abi. Ben rahatsızım ha, değil mi? Yine bizi şamar olan gibi aşağı attılar arkadaşlar. Direkt süren doldu mu depi vuruyor aşağı atı dersen. Hayat da böyle bir şey arkadaşlar. Süren doldu mu depi yiyip kabire girin. Evet, inişimizi yaptık arkadaşlar. Kardeşim o tarafta bot mu var ne?
Ya benim akrabam gibi geldi boynuma sarıldı ya. <laughs> Beni kovalıyor ya. Öldür abi öldür.
Kovalayayım mı? Aa, çıktı. Şak! <laughs> Gitti.
Benim sağlam akrabam yok ki zaten.
İyi dedin kardeşim. Benim de sağlam akrabam.
Ya eni boyu bir olur ya 500 kilo olur.
Oğlum sağlam adamın bizde ne işi var? Ha. Araba sen misin Cesi? Adam geldi. Çat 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 çat. Kaşlandı kaşlandı kaşlandı. Gitti kardeşim.
Bayıldım abi bayıldım.
Sen ne vurdun?
Bayıldım abi ben bayıldım.
Abi sen yine bayıldın mı ya? Hangi araba eline?
Bir dahaki oyunu ayakta oynamak istiyorum abi. Mümkünse.
Şimdi bayılma da bir meslekmiş ama onu anladım ben yani. Temiz bayıldın yani. Hiç dokanmıyorsun ha. Ben omzunu mu çıkarmışlar la yerinden?
Vallahi bu soruyu sorup da direksiyonda daha düzgün bir hava yok muydu lan?
Kardeşim nereye götüreceğim bizi? Ben süreyim tamam. Abi kardeşim düzgün maldan bizim ne işimiz var? Drop'ta adam yok arkadaşlar. İki tane sünepe yakınlarda, o da bizik. Aa oo!
Oo!
Uçtu lan araba, oraya doğru uçtu ha. Arkadaşlar bu arada yeni kıyafetim nasıl, şeklimiz var mı yorumlarda yazın. Gördün mü kardeşim ya? 200 IQ oyun budur. Bot taklidi yap. Biraz önce arabayla uçtuklarını sanki görmedik. Erkek bomba attı. Yoğurtta altın arar gibi bombaya ağzını ağrıyım mı kardeşim? Ha! Çat çat çat! <laughs> Dışarı çıkarsan kaşlanırsın kardeşim. Botu aldı gitti. Allah yedirmesin, çaldı. O bizim kısmetimizdi arkadaşlar, yanımıza gelmişti. O ne?
Abi öldür şunu ya.
Arkadaşlar kısmetimizde bir tane daha bot varmış ama culluklar çıktı bak. Baba nasıl asalaklar la bunlar? Hı? Asalak mısınız oğlum sizi? Çakallar. Dışarı çıkınca direkt kafanızı çıkarırsınız.
Abi kaç tane yedi abi?
Hı? Çıktım. Oo, bir tane yedim. Gel buraya.
Açamıyorum, açamıyorum. Belki 50 sefer bu kalkanı açamadım diye aşağı inmişimdir arkadaşlar. İnneyi vurayım mı arkadaşlar, yorumlarda yazın.
<laughs>
Mememe vurdum ama her delikanlı yapamaz yani. Kardeşim iyi misin orada? Neşe nasıl?
Abi beni görmüyorlar ya.
Abo bana attılar ha.
Ya beni vuramadı.
Ağaç kurşun geçir mi değil mi? Kendini temize çıkarmışsın ha kardeşim yani.
İndireyim mi onu? İndireyim mi onu?
Oğlum sen yedin mi lan?
Allah!
Gece arkadaşlar Cesim'de ping var. Mermi yedi 10 dakika sonra bağırıyor bunu. Dur bir dakika sistem şurayı.
Büyük ihtimal
Götümüzü nasıl sağlam aldık? Beri gel, beri gel, beri gel. Heh, tamam çok gelme.
geldim de bir şeylere değdi.
Çok gel. Çok gelme. Bir şeyleri değsen yanardın kardeşim.
Baş.
Alev vardı. Başı. Aa! Cesim gidiyor doğru. Açıl kardeşim, arkaya doğru açıl. Bu dümbüklere çok takıldık ha. Aha çıktı. Çok mu yırttım lan götümü? Sinirliyim bileyim mi kardeşim, o yüzden. İdare edin arkadaşlar beni. Al şuradan.
Kaç abi? Joe planı.
<laughs> Evet arkadaşlar boşluğa çalımı attık, yine geriye doğru çekildik. Yeri kardeşim yapış. Abicim.
Uuu yine yatırdı beni.
Gene bayıldı bu çocuk ya.
Abi alırsın be.
İş bana aldı.
Abi alırsın be.
Oğlum rahatsız gibi oynayayım mı? Rahatsız gibi oynayayım mı kardeşim? He? Kim aldı lan Cesim'i? He? Biri gitti. Tek kişi miydi? Tek kişi miydi? Allahsız bal kabağı gel gel. Kafasına bal kabağı geçirmiş. Çat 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 çat. Ha, öldü. O nasıl öldü? Alana mı öldü ne lan? Gel kardeşim.
Diğer alana gitti abi.
Bir tane kilimiz gelmedi. Allah yedirmesin kendine. Rahatsız gibi oynayınca iyi oynuyorum arkadaşlar. Hep rahatsız gibi mi oynayayım, yorumlarda yazın. Kardeşim şimdi bisikletle alana girmem yok mu?
Yok.
Bence de yok. Giremem çünkü.
Abi gözünü seveyim bir yere çarpmadan şu alana bizi bir sok.
Ne?
Canımızı toplayalım. Ondan sonra ver yansın yapacağım. Mermileri var ya topladım abi.
Arkadaşlar Cesim'den One Man Squad gelsin mi? Yorumlarda yazın.
Abi şimdi haritayı bize sildirme.
Şimdi iyi bir botları öldürdükten sonra 30 kill aldım diye kill rekoru diye yazıp atmamız yok mu kardeş? İyi dedin değil mi?
Hangi yayıncı diziydi acaba?
Ne?
<laughs>
Artık kim üstüne alırsa. Arkadaşlar alan gene sikko kadar kaldı. Alan bizim Cumali abinin çatalı kadar kaldı arkadaşlar. Doğal gazcı Cuma abi. Bir tane ağrı kesicimizi çek arkadaşlar. Neşemiz yerinde. Drop'u şimdi alacağız arkadaşlar. Cesim gidip alacağım mı? O kadar baba yiğit misin?
Ayol ne babayıydı?
Gözümün önünde. Aha.
Bana attı abi.
Oğlum sen yine yedin ha. Canlı kıymeti kalmamış ha.
Ya sanki hedef tahtası benim anasını. <laughs> Gelen geçen bana sıkıyor abi.
Kardeşim sen olmasan adamların yerini nerede görecek? <laughs> Adamlar Cesim'e sıkıyor ki yerleri belli oluyor arkadaşlar.
Sodayla için.
Arabayı patlattılar ha. Oğlum zaten alan şeye kadar kalmış. Cebimde psikiledim olduğunu bilmiyorlar bunlar işte. Ne yapıyorsunuz biz? Ne yapayım orada? Onu yedi siz zaten maymun. Ha. Arkadaşlar bir tane yedim.
Kaldır kaldır, vay kahpe beni öldürdü abi. Kahpe.
Kardeşim şimdi seni kaldıracağım. Bir tane ilk yardım kitim vardı, onu sana attım. Kahpeleri ıstırman lazım artık bundan sonra. Aa! Çıktılar. Dara kardeşim. İleri doğru at ki genleri değsin. Evet değdi şu an. Örgetine bak.
Onlar laş oldu laş.
En sona saklayayım onu arkadaşlar. Şimdi evet bok yediler.
Zing!
<laughs>
Nasılım ama? Allah Allah ya.
Abi fazladan kitim var mı?
Vallahi kardeşim hiçbir şeyim yok. İyi bir Red Bull'um var, başka bir şey yok. Evet, sivri biberi doldurdum arkadaşlar. İleri doğru açıldım. Evet, yok mu kellesini gösteren? Tıraş yapak size beleşe. <laughs> O bayıldı kardeşim, bas. Neredesin? Arkadaşlar bug'in anasını bellemişler. Şurada adam. Şu adam mı lan? Adam mısınız lan siz? Daha <laughs> alana gitmeye çalışıyor. Bak daha samanın arkasından geçiyor. Oğlum ne oluyor? Cesim neredesin? Oğlum adamlar beni sıkıştırdı. Bir tane sargı bezim vardı, ona döneyim arkadaşlar. Oğlum hakikaten bir tane varmış lan. Bak yattı. İtin en iyi yattı bak. Oradan çıkmayacağım mı? O kadar sıkacak kadar mermim çok değil. Bir tane daha Red Bull içeyim.
Abi ben aşağı evlere gidip oradan kit alıp geleceğim sana, tamam mı? Ben gelene kadar sakin ol abi, bekle geleceğim.
Tamam.
Alan bizde abi.
Sakin. Sakinim kardeşim. Sakinim. Sadece adam şakşaklayayım burada. Bak. Değmedi. Çık. Kafayı çıkar. <laughs> Vay kahpe ikinci defa bayıldı arkadaşlar. Yat kalk bir hal oldu.
Abi sen
Zingini zing. Zingini zing. Ha, gitti. Şimdi o alana nasıl gireceksiniz kardeşim? Enerjiyle canımın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Yokluk içine dönüyor oyun. Yokluk içinde. Bak daha ileri sisli. Oğlum ben sokar mıyım sizi buraya? Hı? Bir tane daha basmam yok mu şimdi?
abi yaklaştım, geliyorum.
Oğlum neredesin? Nereye? Gelsene.
Geliyorum abi, geliyorum.
Bunlar alana ölecek ha. Abicim beri gelin, alana ölmeyin. Bak bu kadar uğraştım. O kadar uğraştım. Beri gel. Canımı enerjiyle doldurdum lan. Cesim yaptım. Çabuk gel.
Geldim abi, geldim geldim abi, geldim.
La adamlar ölecek, çabuk.
Yetişemedim abi.
Adamlar kendi bokunda boğuldu lan. Arkadaşlar yatarak tek win alan <laughs> adam bizi herhalde. <laughs> He?
Çatışmaların göbeğinden geldik.
Yatarak dedim oğlum, bayıldıktan sonra win alan tek adammış.
He.
Bayılarak win alınır mı? Yorumlarda yazın.
Allah Allah ya.
Evet dostlar, bir oyun videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara yine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir oyun geçti. Değişik bir win oldu.
Tabii ki benim katkılarımla arka tarafta kitleri almaya gitmeseydim Mustafa bir şeyleri başaramazdı.
Tabii anamız bellenirdi kardeş.
Benim sayemde kazandı bak.
Çatımızı yapıp oyunu kapatacağız ama bu sefer farklı bir çat yapacağız kardeşim. Evet. Ne yapacağım?
Birini sağa, birini sola yap.
Dur. O dur, o değil. 1, 2, 3.
2, 3, çak!